İstanbul Küçükçekmece Halkalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. İstanbul Yıldızlar Ferdi Boks Şampiyonası'nda altmış kilo mücadelesi. Kırmızı köşede Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Caner Kemer, mavi köşede Eyüp Spor Kulübü'nden Rıza Aydın karşısında. Maçın orta hakemi Furkan Çalışkan. Evet Zeki Hocam.
Teşekkür ederim. altmış kiloda İstanbul Şampiyonası'na toplamda yedi sporcu katılmış. Kırmızı köşe Caner Kemer, Fenerbahçe Spor Kulübüsü, Fenerbahçe Spor Kulübü sporcusu. E, iki maç yaparak gelmiş, iki maç kazanıp gelmiş. Kırmızı, mavi köşe Rıza Aydın da Eyüp Spor Kulübü sporcusu. O da iki maç kazanıp finale çıkmış. Bu maçı kazanan İstanbul'un şampiyonu olacak. Her iki sporcumuza da başarılar diliyoruz. Şimdilik ortada geçiyor. İkisi de iyi boksör. Ee, genç yaşına rağmen iyi boksör.
Yani bir hayli süratli başladılar rounda.
Evet.
Sol sağ sol direkler. Mavinin ataklarını görüyoruz fakat e, kırmızı da çok rahat bir şekilde cevabını verebiliyor. Son beş saniye. Evet, gongla birlikte birinci round sona erdi. Evet, şu anda Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Caner Kemer'in köşesindeyiz. Antrenörü, antrenörü e, gerekli bilgileri veriyor kendisine.
Evet, maç başlamak üzere. Gong'la birlikte ikinci round başladı. Güzel bir sağ kroşe vardı kırmızıdan. Evet, kırmızıyı köşeye sıkıştırdı mavili. Evet, sol sağ sol direkler. Evet, mavi daha baskın e, bu bölümlerde. Kırmızı da karşılık vermeye çalışıyor. Evet, sol direkler. Sol sağ sol direkler. Etkili vuruşlar var maviden. Kırmızı cevap vermekte bir hayli zorlanıyor bu bölümlerde. Sol direk, sağ direk. Evet, sol sağ direkler maviden tekrar. Son on saniye. Mavinin baskılar sürüyor. Kırmızı köşeden e, cevap vermeye çalışıyor. Fakat sarılmayla nihayet gong çaldı ve bu round da sona erdi. Karşılaşma son derece e, süratli geçiyor hocam.
Evet, mavinin presiyle geçiyor. Ee, bayağı iyi hazırlanmış, iyi boksör. Bu Engin Gümüş köşedeki asıl antrenör. Her ne kadar Eyüp Spor ise de e, kulüp yetiştiren Engin Gümüş eski şampiyon boksörlerden. E, o motive ediyor.
Ama son derece tempolu, son derece kontrollü.
Evet, evet, evet. E, dün de güzel bir maç yapmıştı.
Yani bir an olsun kontrolünü kaybetmedi.
Hayır, presini yapıyor. Akıllı, güzel, mücadeleci bir yapısı var. E, kırmızı ona ayak uyduramadı.
Evet, tempoya e, cevap vermekte bir hayli zorlanıyor.
Evet, zorlandı, evet.
Yani maçın temposunu e, mavi belirliyor diyebiliriz bir şekilde.
Mavi belirliyor. Akışı o yönlendiriyor, o beğendiriyor. Öbürü ona karşılık vermek, uymak zorunda kalıyor. Kırmızı da e, pasif duruma düşmemek için e, mücadele etmeye çalışıyor. Birinin dişliği düştü. Mavinin dişliği düştü. Uyardı hakem.
Çok güzel mideye bir sağ direk. Tekrar yukarıya sol direk. Maviden net vuruşları görüyoruz. Çok net vuruşlar maviden. Sağ direkler. E, sol direklerle rakibin üzerine gidiyor mavi. Fenerbahçeli boksör bu atakları karşılamakta bir hayli zorlanıyor. Maçın kontrolü e, tamamen mavinin elinde. Tempoyu o, o belirliyor, o süratlendiriyor, o yavaşlatıyor. Evet, net vuruşlar var maviden tekrar. Son saniyeler, son sekiz saniye. Evet, mavinin ataklarını görüyoruz. Ve gongla birlikte maç sona erdi. Sevgili hocam, son derece güzel çekişmeli bir karşılaşma izledik.
Evet.
Mavili kendisini bir hayli iyi hazırlamış bu şampiyonaya.
Evet, evet, evet. üç round boyunca basabildi. Kontrol ondaydı. Ama bakalım hakemler ne verecek.
Evet, birlikte e, hakemlerin ortak e, kararını bekliyoruz. Resmi sonucu bekliyoruz.
Netice
Evet. Mavi köşeden Rıza Aydın altmış kilonun şampiyonu oluyor. E, kardeşimizi tebrik ediyoruz.